Korkuları mıdır insanı endişelendiren, yoksa kabullenişleri midir yüreğini daraltan? Kaygıları insanı prangalar, yaşamı biçimlendirip özgürlüğünü kısıtlar. Belki de korkularımız bizi güçlendirir. Güvende olma arzusu dikkatli olmayı öğretir. Yaşamla iç içe geçmiştir aslında. Başına gelmemiş olana duyulan tasa. Kaygıları mıdır insanı durduran, yoksa durduğu için mi kaygılar başlar? Kaçtıkça kovalayan korkular, özgür bırakıldığında bize el sallar. Korkmaktan korkma, hep bir adım geride olma. Bu duygunun düşmanı içimizdeki umut. Cesaretinle üstesinden gel ve unut.